Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Türkiye'nin ünlü isimlerinden olan Ebru Şahin'den yepyeni fotoğraflar geldi. Ebru Şahin fotoğraflarını Instagram hesabının story kısmından takipçiler için paylaştı. Ben de sizler için video halinde sunuyorum. Ebru Şahin ile Cedi Osman hakkında yeni fotoğrafları, bilgiler ve haberler elde etmek için kanalıma abone olmayı, bildirim butonuna basmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.